Bu açıklama aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabıdır? Hastalıklara çare aramak hem fıtri hem dini bir gerekliliktir. Bu nedenle İslam alimleri uzman ve dinine bağlı bir doktorun hayati tehlike arz eden bir hastalığın şifasının ancak bu maddeler olduğunu ve başka seçeneğin olmadığını bildirmesi halinde kullanımını caiz görmüşlerdir. Şimdi parçaya baktığımızda demek ki hayati tehlike arz eden bir hastalık var ve alanında uzman, dinine bağlı bir doktor bu hastalığın geçmesi için sadece bu maddeler kullanılmalı, başka bir tedavi yok dediği zaman bu maddelerin kullanımını caiz görüyorlar. Yani kullanılabilir fetvası veriyorlar. Parçadan bunu anlıyoruz. Şimdi buna hangisi soru olabilir? Haram olan maddeler ne zaman tedavi amaçlı kullanılabilir? Ne zaman? Başka bir seçeneğin olmadığını bildirmesi halinde. Şifasının ancak bu maddeler olduğunu, değil mi, bildirmesi halinde. Yani A şıkkı aslında cuk diye oturdu gibi. Fakat biz diğer şıkları da bir inceleyelim. Bir maddenin haram olup olmadığını anlamanın yolu nedir? Şimdi böyle bir cevap yok zaten paragrafta. Yani bu sorunun cevabı paragrafta yok. Birden çok tedavi yolunun olmasının nedeni nedir? Bunu da açıklamıyor. İslam'ın haram kabul ettiği maddeler hangileridir? Haram maddeleri de burada belirtmemişler. Hasta olmamak için nelere dikkat edilmelidir? Böyle bir tavsiyede de yer verilmemiş parçada. Dolayısıyla A şıkkı doğru cevap. İslam'a göre insan gerek hayatta ve gerekse vefatından sonra dokunulmazdır. Buna göre durumlarından hangileri bu ilkeye aykırıdır? Ölüm nedenini bulmak için otopsi yapmak. Şimdi burada bir konuyu aydınlatmak için otopsi yapmak durumunda kalınıyor. O yüzden bu aykırı olarak görülemez. Hastanın yaşamına kasıtlı olarak son vermek. Kasıtlı. Kasıtlı olarak son vermek tabii ki haram, yanlış. Kimse kimsenin canına keyfince son veremez. Bu aykırıdır. Bir insandan diğerine tedavi maksatlı organ nakletmek. Bunda bir aykırılık söz konusu değildir. Değil mi? Tedavi amaçlı diğer bir insana umut, can olmak amaçlı organ nakledilebilir. Dolayısıyla cevabımız ne oluyor? Yalnız 2, B seçeneği. Aşağıdaki ilkelerden hangisi organ nakli ile ilgili değildir? Canlı bir insandan hayati fonksiyonunu devre dışı bırakan organ nakli haramdır. Evet, organ nakli ile ilgili bir haramdan söz ediyor.
Organı alınacak kimsenin kendisinin veya kanuni temsilcisinin izninin olması şarttır. Ve doğru, organ naklinde izin şarttır. Kişinin kendisinin veya kanuni temsilcisinin. Bu da nakille ilgili bir bilgi. Kişinin sağlıklı bir hayat sürebilmesi organlarının işlevlerini yerine getirmesine bağlıdır. Evet, doğru bir bilgi fakat organ nakliyle alakalı bir bilgi değil. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği. Yine de diğer şıklara bakıyoruz. Naklin zaruri olması ve olumlu sonuç vereceği konusunda güçlü kanaatin olması gereklidir. Evet, nakille ilgili başka bir bilgiyi öğrenmiş olduk. Kalp gibi hayatın kendisine bağlı bulunduğu bir organı canlı bir insandan nakletmek haramdır. Kişinin ölümüne yol açacağı için. Bu da nakille ilgili bir bilgi. Cevabımız C şıkkı. Bu hadisten aşağıdaki sonuçlardan hangisi çıkarılamaz? Kuşkusuz birinizin sırtında odun taşıyıp satması herhangi bir kimseden dilenmesinden daha hayırlıdır. Evet, çaba göstermeden mal edinmenin yanlış olduğu, değil mi? Hiç çaba göstermeden dilen, mal edinmeye çalış. Bu yanlış. Odun taşıyıp satması dilenmekten daha hayırlıdır diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dilenmenin insanın saygınlığına yakışmadığı, evet. Çünkü odun taşıyıp satman bile daha hayırlı gözüküyor, değil mi? Dilenmekten. Ticaret yapmanın insanı refaha ulaştıracağı. Şimdi burada bir ticaret söz konusu. Odun taşıyorsun, satıyorsun. Fakat bu seni illa refaha ulaştıracak diye bir şey yok. Sadece başkasına muhtaç kalmıyorsun. Dolayısıyla bu çıkarılamaz. Diğer şıklara da bir bakalım. Rızkın meşru yoldan kazanılması gerektiği. Evet, bu da çıkartılır, değil mi? Kendi çabanla meşru bir şekilde. Ticaretin geçim yollarından biri olduğu. Evet, geçim yollarından birisinin de ticaret olduğunu zaten anlayabiliyoruz. C şıkkı doğru seçeneğimiz. Ey insanlar! Bu günleriniz nasıl mukaddes bir gün, bu aylarınız nasıl mukaddes bir ay ve bu şehriniz nasıl mübarek bir şehir ise canlarınız, mallarınız ve namuslarınız da öyle mukaddestir. Dokunulmazdır ve her türlü tecavüzden korunmuştur. Bu hadisten yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Özel yaşamın gizliliği gözetilmelidir. Baktığımız zaman özel yaşamın gizliliği ile alakalı bir şey göremiyoruz paragrafta. Eledim. Kutsal kabul edilen günler değerlendirilmelidir.
Değerlendirmekten bahsetmiyor. Hani bu aylarınız nasıl mukaddes bir ay diye bahsediyor fakat hani mukaddes günlerin şu şekilde değerlendirilmesi gerekiyor diye bir ibare yok. İnsanın doğuştan getirdiği haklara saygı gösterilmelidir. Buna ulaşabilir miyiz? Ulaşırız. Neden? Çünkü can, mal, namusu mukaddestir. Dokunulmazdır. Her türlü tecavüzden korunmuştur. Mesela can değil mi? İnsanın yaşam hakkı, doğuştan getirdiği bir hak. Saygı gösterilmelidir. Mukaddestir diyor. Buna ulaşılabilir. Evet, az önce çizerken mouse takılı kaldı ve sayfanın tamamını <laughs> kapladı. Kim bir insanı bir can karşılığı veya yeryüzünde bir bozgunculuk çıkarmak karşılığı olmaksızın öldürürse o sanki bütün insanları öldürmüştür. Her kim de birini hayatını kurtararak yaşatırsa sanki bütün insanları yaşatmıştır. Buna göre durumlarından hangileri bu ayetin mesajıyla örtüşmektedir? Şimdi intihara baktığımız zaman intihar kişinin kendi hayatına son vermesidir. Ve kişinin kendini öldürmesiyle ilgili bir şey yok ayette. Dolayısıyla bunu eliyoruz. Kan bağışı. Yani neden eledik bir de? Çünkü burada insanın başka insanlara yaptığından bahsediyor ayet, değil mi? Bir insanın başka bir insanı öldürmesiyle veya yaşatmasıyla tüm insanlığa yaptığı etkiden bahsediyor. O yüzden intiharı çıkardık. Kan bağışına bakıyoruz. Eğer bir kişi kan bağışına bulunursa, yani bir kişi yaşatırsan bütün insanlığı yaşatmış gibi olursun. Yani bu mesaja, bu ayetin verdiği mesaja uyuyor mu? Uyuyor. O zaman bunu seçtim. 2 olmayanı çıkartıyorum. 1 olanı da eliyorum. Haram maddelerle tedavi. Şimdi buradaki üçüncü seçenek aklınızı karıştırabilir. Haram maddelerle dediği için. Fakat sonuçta burada önemli olan tedavidir, değil mi? Tedavi niye yapılır? Bir insan iyi olsun diye yapılır. İyileşsin diye yapılır. Daha iyiye gitsin diye yapılır. Dolayısıyla bu da bir insanı yaşatırsan bütün insanlığı yaşatmış olursun mesajıyla örtüşüyor. Yani 2 ve 3 E şıkkı doğru cevabımız. Bu ayetten aşağıdaki yargıların hangisine varılamaz? Yetim malına ergenlik çağına erişene kadar onun yararına olması dışında yaklaşmayın. Ölçüyü ve tartıyı doğru yapın. Biz kişiye ancak gücünün yeteceği kadar yükleriz. Konuştuğunuzda akraba bile olsa sözünüzde adil olun. Allah'a olan sözünüzü yerine getirin. Allah size bunları öğüt almanız için buyurmaktadır. İnsanlar birbirlerinin hayrına hareket etmelidirler. Evet, değil mi? Yetimin mesela yararın olması dışında yaklaşmayın diyor. Kimsesizlerin haklarını korumaya özen gösterilmelidir. Bu ayetten aşağıdaki yargıların hangisine varılamaz? Yetim malına ergenlik çağına erişene kadar onun yararına olması dışında yaklaşmayın. Ölçü ve tartıyı doğru yapın.
Biz kişiye ancak gücünün yeteceği kadar yükleriz. Konuştuğunuzda akraba bile olsa sözünüzde adil olun. Allah'a olan sözünüzü yerine getirin. Allah size bunları öğüt almanız için buyurmaktadır. İnsanlar birbirlerinin hayrına hareket etmelidirler. Evet, bunu çıkartabilirim. Neden? Yetimin yararına olması dışında yaklaşmayın diyor. Yani onun yararına bir şey yaptığım zaman aslında onun hayrını da gözetmiş oluyorum. Kimsesizlerin haklarını korumaya özen gösterilmelidir. Değil mi? Yetim malını konusunda Allah bizi uyarıyor. Akrabalar arası ilişkiler adalet anlayışı üzerine kurulmalıdır. Akraba bile olsa sözünüzde adil olun diyor. Dolayısıyla bu ilkeyi de çıkardım. Veli, velayet altındaki yetimlerin mallarından uzak durmalıdır. Şimdi ayete baktığım zaman yetim malına ergenlik çağına erişene kadar onun yararına olması dışında yaklaşmayın diyor. Demek ki yararına olan durumlarda yaklaşabilirim. Dolayısıyla tamamen uzak durmaktan bahsetmiyor. O yüzden D çıkarılamaz bu parçadan. Cevabımız D seçeneği. Kim bir Müslümanın ayıbını örterse Allah da dünya ve ahirette onun ayıplarını örter. Peygamberimizin yanından bir cenaze geçti ve o ayağa kalktı. Kendisine o bir Yahudidir denilince o da bir can değil mi buyurdu. Hangisi çıkarılamaz diye sormuştum. Şimdi Peygamberimizin yanından Yahudi cenazesi geçince ayağa kalkması nedir? İnsana olan bir saygıdır, değil mi? Farklı dine mensup fakat o bir insan, o bir can dedi Peygamberimiz, değil mi? Ve ayağa kalktı. Bu nedir? İnsana değer verilmeli ve onuru korunmalıdır. Yani iki parçada var, hadislerden çıkıyor. Dolayısıyla ben bunu ne yapıyorum? Eliyorum. Peki kim bir Müslümanın ayıbını örterse Allah da dünya ve ahirette onun ayıplarını örter. Eğer ben bir Müslüman ayıbını açığa çıkartırsam ne olur? O kişi incinir, değil mi? Toplum içerisinde rencide olmuş olur. Kalbi kırılmış olur. Dolayısıyla insanları incitecek davranışlardan kaçınılmalıdır İlkesini de ben çıkartabilir miyim? Çıkartabilirim. O yüzden bunu da eledim. Bana çünkü çıkarılamaz diye soruyordum. Hata eden insanlar affedilmelidir. Bu doğrudan hadislerden çıkartabildiğimiz bir sonuç değildir. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği.